Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Hoş bulduk. Ben ABDULMUTTALİP Kaya ismim. Zeytinburnu'nda oturuyorum.
Ne rahatsızlığınız vardı?
Rahatsızlığı vardı, kalp sıkışması vardı. Ayak uyuşması vardı.
Kalp damar tıkanıklığına bağlı ne gibi şikayetleriniz oluyordu?
Yemeci. Şikayet oldu mu ekmek yediği zaman, yürümediği zaman sıkışıyordu. Ya şöyle yürüdüğüm zaman ayağıma uyuşuyordu. Şu uyuşmalar şey yaptı. Şu kalçadan şey takılıyordu bu damar.
Tıbbi olarak tedavi gördünüz mü?
Normal hastanelere gittik. Stent takıldık. Şu anda bir boynumda da stent var, kalbimde de stent var. Yani ilaç
Bitkisel ürünleri ne kadardır kullanıyorsunuz?
iki ay oldu kullanıyorum.
2 aydır hangi üründen kullandınız?
2 ay panas kullandık. Emici, rahatlayıcı şeyde çaydan kullandık. Ondan sonra 5 kapsül bir pakette varmış, ondan kullandık.
Bitkisel ürünlerden sonra ne gibi faydalar gördünüz?
Fayda gördük yani şu anda kalp sıkışmalar yok, ortadan geçti. Yani ayak uyuşmalar ortadan geçti. Şu anda geçti. Yani faydalar şu ki yani insan rahatladı yani. Yürümede fayda oldu. Eskiden o kadar yürümedim. Yukarıya çıkarken de biraz zorlanıyorduk. Sağ olun.
Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
Söyleyeceğiz. Teşekkür ederim. Ömer Coşkun Allah eksik etmesin.